Merhaba, 60 dakikaya hoş geldiniz. İyi akşamlar. Önümüzdeki yaklaşık bir saat boyunca hem piyasanın öne çıkanlarını hem de özellikle gıda sektörünü konuşacağız. Konuklarımız olacak. Hemen ilk konuğumu davet edeyim. Yücel Tonguç Erbaş, Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı ilk konuğumuz. Hoş geldiniz.
Merhabalar Zeynep Hanım, hoş bulduk, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, sağ olun. Borsayla başlayalım mı? Yani borsadaki günün görünümü, birkaç gündür süre giden seyir, nasıl seyretmesini bekliyorsunuz bundan sonra? Biraz bir miktar realizasyon gördük, bugün görüyoruz. Ne diyorsunuz?
Yani borsanın seçim sonrası tabii ki bir nebze hani seçimin geçmesinin verdiği bir rahatlama oldu ama ben özellikle son kur hareketiyle birlikte aslında bizim daha önce de yaşadığımız kur yükselirken özellikle bazı ana endeks içindeki hisse senetlere gelen alımlarla sert bir yükselişin olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla dün kurda hızlı bir yükseliş oldu ama bugün kısmen yani 23 seviyesinin üzerinde gün başlangıcına yakın yatay bir seyir gözlenmesi.
Hı hı.
Gün içerisinde de özellikle bankacılık endeksine gelen alışlarla sanayi tarafındaki satışların sabah saatlerinden işte öğlene kadar aşağı yukarı biraz daha bu dolardaki yataylıkla bir realizasyonu 5600'de görmemiz ama gün sonuna geldiğimizde bu sefer bankacılıkta bir realizasyon ve işte mevcut o geri çekilen sanayi hisselerinin de tekrar neredeyse kapanışa son bir yarım saat 45 dakika kala alımlarla dengelendiği bir gün. Aslında hala 5500'ün üstündeyiz.
Hı hı.
Dolayısıyla baktığımızda teknik seviyelerin evet 5500'ün altına geldik ama çok teknik seviyelerde böyle net bir aşağı yönlü hareketten ziyade kur hareketine çok benzer bir yataylık bugün gerçekleşmiş gibi gözüküyor.
Hı.
Para çıkışı yok. Yani bugün evet Merkez Bankası'nın haftalık istatistikleri geldi. Yabancıların çok ilgisi olmadığını görüyoruz. Yani geçen hafta da dahil olmak üzere. Ama yerli yatırımcının bu reaksiyonu, yani kur hareketine borsada da özellikle buna bağlı şirketlerde olabilecek getirinin beklentisi üzerinden reaksiyonu devam ediyor. 5700 var yukarıda, 5600 var. Çok kısa vadede daha önceki zirvemiz 5700. Bir de bizim uyarı noktalarımız 5500, 5300 seviyeleri var. Bu seviyeler aşağı kurla birlikte kırılmadıktan sonra bir kısım daha kura paralel bir Borsa İstanbul görmeye devam edeceğiz gibi gözüküyor açıkçası.
O zaman kurdan devam edelim. Yani kurun gittiği yer, nereye gitmesini daha doğrusu, nerede stabilize olmasını öngörürsünüz, ne beklersiniz orada?
Şimdi ben aslında ilk etapta orada da seçim öncesinde aslında konuşuyorduk. Yani döviz tarafında kur hareketinde bir rahatlama diye tabir ettiğimiz o 7-8 aydır sıkışan kurun bir yukarı doğru fiyat hareketi gerçekleşmesini ben ilk etapta aynı borsa gibi yaşadığımızı düşünüyorum. Şimdi 22'sinde Merkez Bankası toplantısı var. Sayın Mehmet Şimşek'in bazı önden açıklamaları var. Yani hem işte bazı açıklamalara çok da kendi açıklamasının dışında güvenilmemesi gerektiği, şeffaflık, normalleşme vurguları vesaire ama net bir ekonomik program veya para politikası mesajı olmamasına rağmen geldiğimiz yer 23-25 TL aralığı ki biz seçim öncesinde de özellikle serbest piyasada bu seviyelere yakın fiyatlamalar görmüştük. Zaman zaman makas açılmaları olmasına rağmen şimdi ben 23-24 TL arası kısa vadede kurun bir süre bekleyeceğini düşünüyorum. Ne zamana kadar? Para politikası ya da ekonomik program içerisindeki bazı revizyonların, değişikliklerin, yenilemelerin Sayın Bakan'ın ağzından veya görev dağılımı içerisindeki farklı yetkililerden olabilecek açıklamalar ya da Merkez Bankası'nın ilk toplantısındaki nasıl bir aksiyon alacağı ya da bu model içerisinde eğer olacaksa değişiklikler nasıl bir para politikası olacağına dair yapacağı açıklamalara kadar geniş bir bant 23-25 TL aralığı olabilir ama çok bir zaman kalmadı. Yani aşağı yukarı işte 15 gün, 13-14 gün var diyelim. Dolayısıyla bu arada 23-24 TL arasında biraz realize olabilir. Ondan sonraki süreç tamamen uygulanacak politikalar, beklentiler, döviz özellikle rezervlerdeki değişim, yani kur korumalının yanına başka bir ürün olacak mı? Oradaki dönüşüm nasıl olacak? Ne kadar devam edecek? Bu açıklamaların hepsi kur hareketi için önemli ama nasıl ki borsada hızlı bir 5500 üstü yükseliş olduysa ben şu anda da kurun en azından seçim sonrasında gelebileceği yer açısından 23-24 TL aralığı herhalde Merkez Bankası toplantısına kadar göreceğimiz aralık diye düşünüyorum. Ondan sonrasını tekrar değerlendirmek lazım.
Peki şimdi iki şey sorayım orada. Bir o aralık yani hani 23-24, 24 noktasını baz alalım öyle diyeyim ben. O noktada nasıl bir pozisyonlanma tavsiye edersiniz siz?
Yani aslında kurla ilgili bu aşamada ben çok aşağı yönlü hareket beklemiyorum kısa vadede.
Dolayısıyla bu ana kadar gelmiş ve bir döviz yükümlülüğü ya da bir döviz hani borçlanması ya da yatırımı düşünen kişi ya da kurumlar varsa bence önümüzdeki 15 gün içinde hem Sayın Mehmet Şimşek'in hem olası Merkez Bankası'nın yapacağı açıklamalara dikkat etmek gerekiyor. Diyelim ki burada o olası sıkılaşma eğilimi ya da işte makro ihtiyati tedbirlerden biraz daha para politikasına doğru dönüşün sinyalleri verilir. Bu da piyasa için en azından kabul edilebilir bir oranda gerçekleşirse, örnek veriyorum 22,5'lara doğru bir geri çekilme olsa bile, yani o aralıkta bu 15 gün içerisinde burada da hala bir fırsat olarak görülecektir diye düşünüyorum. Yani yukarı hızlı hareketten ziyade değil ama böyle bir beklentiyle ilgili değil ama yani ihtiyaç duyulan dövizin piyasadan çekilmesi anlamında söylüyorum veya yatırım amaçlı bakılıyorsa ki bu aşamadan sonra ben yani kur tarafında öyle yatırımın çok getirili gelebileceğini de düşünmüyorum. Dolayısıyla bu hala bir fırsat olabilir. Diyelim ki bunlar çok kayda değer bir rezerv artışına ya da politika değişikliğine ya da sıkılaşmaya yönelik adımlar gibi görülmüyorsa eğer, yeterli görülmezse veya bu adımların neticeleri görülmek istenirse evet 25 TL'lere kadar yükselişler olabilir. Ama burada ister istemez o yeni dönemin adımlarını piyasa görmek isteyecektir. Dolayısıyla 25 TL'lerinde şimdilik en azından bir döviz pozisyonu olan veya bu pozisyonu daha önceden taşımış ve realize etmek isteyenler ve buradan farklı pazarlara ya da yatırımlara geçmek isteyenler için iyi bir aralık olabilir. Ama burada birçok bilinmez olduğu için bu aralığın, yani bu 15 günün neredeyse bayrama kadar olan sürenin de iyi analiz ve beklentilerin iyi bir şekilde yapılması lazım. Takip edilmesi gerekiyor. Çünkü hani bütün bunları konuşurken bir beklentiler üzerinden değerlendiriyoruz ama genel anlamda yani 22,5'lar civarı biraz daha fırsat gibi, 25'lerde olursa eğer öyle bir aralığa doğru hareket sanki aşırılık anlamına gelebilecek seviyeler olabilir. Yaz ayları içerisinde de bu aralıklar da kalabilir diye düşünüyorum kur. O açıdan yani döviz pozisyonu veya kur üzerinden bazı beklentileri olanlar için bu aralıkları dikkatli takip etmesi gerekiyor.
Şimdi az önce KKM vurgusunu siz de yaptınız. Yani yeni dönemde atılacak adımlar nerelerde ne olacak diye konuşurken hani orada da ne yapılacak onu da görmek lazım dediniz. Ne düşünüyorsunuz? Yani KKM'nin bir alternatifi var mıdır ya da nasıl bir alternatifi olabilir?
Şimdi burada kur korumalı mevduat aslında bir üründen ziyade bir baskın bir yönelişe doğru götürme anlamında bir piyasayı biraz kontrol etti. Yani burada mevduat tarafı özellikle TL geçişler veya TL taşınan pozisyonun kur korumalıya geçişi, biraz daha uzun vadeli TL'de kalınması, işte %65'e varan bir liralaşma mevduat tarafında yaşanması gibi bir aslında sistemdi bu. Ama bunun yanında yine piyasayı biraz da aslında bu noktada sıkmak için diyelim, çünkü faizleri biz aşağı indirirken makro ihtiyati tedbirler olarak, yani menkul kıymet alımlarından zorunlu karşılıkların işte değiştirilmesine, ihracat tarafındaki dövizin belli bir süre park edilmesine kadar birçok değişim var. Şimdi kur korumalı mevduat belli başlı sadece bir ürün ve bu ürünü alıp başka bir ürüne devşirmekten ziyade diğer bu bahsettiğim bazı yaptığımız değişikliklerde de aslında kademeli belki oynamalar olacaktır. Tabii bunların ana noktası şu, para politikasında da nasıl bir değişiklik olacak? Yani şimdi birçok yabancı kurum faiz artışı olabileceği, hatta içeride de yani hepimiz eğer bir politika değişikliği olacaksa tekrardan aslında faizlerin belki makul seviyelere doğru yukarı çekilme durumunu konuşuyoruz. Yani bunlar olurken kur korumalıdaki o kademeli belki geçişin sağlanabileceği durumda belli bir zaman aralığında yine dövize yönelişi biraz daha öteleyebilecek farklı bir ürün ne olabilir? Getirisi yüksek, eskiden konuştuğumuz tahvil bono gibi bir ürün olabilir. Ama şimdi dediğim gibi diğer bacaklarda yapılacak adımlar belki buna ihtiyaç duymadan da kademeli bir kur korumada azaltma, faiz oranlarında belli seviyelerde dengelenmesine doğru gidilirse zaten
Beklentiniz nedir faiz için ilk etapta?
Valla açıkçası şimdi bu çok zor bir soru. Çünkü yani ilk adım atılsa ve burada yapılan açıklamaları görsek, hani önümüzdeki 6 ay veya bir sene için bu faiz noktasına gelebileceğimiz durumu daha net çözebiliriz. Şimdi mesela %25'ler, %20'ler, işte ilk etapta faizin yükseltilebileceği gibi raporlar var ama ben bir kere şunu düşünüyorum. Gerçekten buna karar verildiğini piyasanın görmesi ve atılacak ilk adımın Derecesi ve sonrası önemli. Daha bence bunun da hani netleştiğini bir beklenti var ama netleştiğini düşünmüyorum. Eğer böyle bir şey olacaksa biz faizleri %14'ten ve 19'dan aşağı doğru indirdik. En azından ilk etapta buralara yakın bir faiz yükselişi gelebilir. Fakat burada verilmek istenen mesaj sadece faiz politikasıyla mı ilgili olacak? Ama dediğim gibi henüz bunun netleştiğini de düşünmüyorum. Sadece normalleşme, şeffaflık, güvenilirlik gibi söylemler var. Ama bir kanı var tabii ki olacağına dair. Dolayısıyla bu kritik çizgilere doğru bir geliş olabilir. Ama mevcut durumda işte bankaların elindeki menkul kıymetler, işte şu anki kur korumalı mevduattaki durumu vesaire bunları düşündüğümüzde ben daha kademeli, daha yumuşak bir geçiş eğer olacaksa değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Belki ilk faizi indirdiğimiz %14'lere doğru bir yükseltme ve sonrasında aylık bazlı yavaş yavaş piyasayı da çok sarsmadan bir para politikası belirlenebilir gibi gözüküyor şimdilik.
Peki 22'sinden önce yani Merkez Bankası'nın toplantısından önce bu kredi cephesinde, kredi akışında bir normalleşme beklenebilir mi? Sizin öyle bir öngörünüz var mı?
Şimdi şöyle, bazı görev değişiklikleri olacak mı onu bir kere görmemiz lazım.
Onu da soracağım. Siz bitirin.
Şimdi o kadar yani şöyle olacak gibi gözüküyor. Çünkü işte göreve gelen Sayın Mehmet Şimşek'in bir kadrosu olacaksa ama ben şu anda tabii bunlar varsayımlar üzerine olduğu için o süreçten sonra konuşmak daha doğru. Ama mantıken böyle bir görev değişimi olduktan sonra 22'si toplantısı öncesinde de aslında bu ekip belki bir araya gelip veya Sayın Mehmet Şimşek'in önderliğinde bir yol haritası açıklayabilirler. Çünkü direkt Merkez Bankası toplantısına gelerek bir politika, diyelim ki oradaki başkan devam ediyor veya yeni bir başkan var. Tek bir bacak üzerinden bunu piyasaya vermek ve biz faizi devam ediyoruz, indiriyoruz ya da şu seviyeye yükseltiyoruz demenin yanında aslında sözlü iletişimin daha güçlü olduğunu da bilen biri olduğunu Sayın Mehmet Şimşek'in son dönemdeki açıklamalarından ve daha önceki görevinden de anladığımız için o toplantı öncesinde bu kadronun bir araya gelip bir açıklama yapabileceğini düşünüyorum ben. Dolayısıyla o açıklamalar içerisinde zaten ipuçlarını görebiliriz diye tahmin ediyorum. O açıdan yani ben biraz daha o reformist sürecin görev değişiklikleriyle olup sürecinde Merkez Bankası'nın öncesinde piyasa tarafında biraz daha netleştirileceği görüşü hakim.
Şimdi siz de beklentilerden, netleşmesi gerekenlerden etraflıca bahsettiniz. Tabii bunların başında da vurguladığınız gibi Merkez Bankası Başkanı, yani bir isim öne çıkıyor. Gaye Erkan'dan bahsediyorum ve tabii ki bununla ilgili oluşan bir beklenti de söz konusu. Dolayısıyla onu da bir sormak isterim. Yani gelişinin etkisi ne olur? Gelmeyişinin bir etkisi olur mu?
<laughs> Valla bu şimdi çok işte dediğim gibi böyle araftayız yani şu an olasılıklar olur mu? Yani görevde olan kişiler var. O görevde olan kişilere istinaden yeni görev alabilecek kişilerin kamuoyunda tartışması var. Bu da çok doğaldır tabii ki. Ama ben ilk başta söylediğim, yani seçimden önce de söylediğim şeyi tekrar edeceğim. Sayın Mehmet Şimşek'in göreve geldiğini bildiğimiz için orada artık bir sıkıntı yok. En azından o netleşmiş gibi gözüküyor. Bence yine kişilerin özelinin dışındaki kişiler belli bir karakteri gösterir, belli bir beklenti yaratır mutlaka. Ama burada yapılacak açıklamalar ki mesela niye Mehmet Şimşek benim söylediğimin haricinde işte diğer söylenen veya raporlara çok itimat etmiyor? Çünkü burada da aslında tartıştığımız mesele o. Yani oranlar, sayılar, rakamlar üzerinden gidiyoruz. Aslında göreve gelecek kişilerin tabii ki bir kamuoyunda karşılığı olacaktır. Ama bence yapılacak icraat ve söylemler, işte ben onun için diyorum Merkez Bankası toplantısından önce bir açıklama olacağını tahmin ediyorum diye. Orada bir yol haritası çizilecek. Zaten ondan sonra görev alan kişilerin toplantılar veya görev sırasında yapacağı açıklamalar çok daha ön plana çıkacak. Yani Sayın şu anki Merkez Bankası Başkanımızın da diyelim ki görevde kaldığını ama politikalar değiştikten sonra söylem veya beklenti değişikliğinde bir kamuoyunda algı yaratması da yeni gelebilecek bir başkanın yapacağı açıklamalarla çok farklı olmaz. Ama bizim piyasamızda hep şöyle bir şey vardı. Yani yeni bir kan ve o gelecek kişinin de yeni beklentileriyle, ki Sayın Mehmet Şimşek için de bu olmuştur. Dolayısıyla yani değişim her zaman daha olumlu algılanmış gibi gözüküyor. Özellikle böyle kritik dönemlerden geçerken. Yani isimler üzerinden gitmektense ben genel görüntü ve icraatın piyasa tarafındaki karşılıklarının çok net daha fiyatlanacağını düşünüyorum açıkçası.
Evet. Evet, yani tabii biraz o sürecin uzamasına ilişkin de sordum bu soruyu. Hani netleşmesi beklenenler arasında atamalar da olduğu için hani bu sürecin uzamasının da negatif bir etkisi olur mu?
Evet.
En nihayetinde olmazsa da dediğim gibi bir ters tepki olur mu diye siz zaten gereken yanıtı verdiniz. Ben buradan biraz Küresele geçmek istiyorum müsaadenizle. Küreselde olanlar, yani Amerika cephesinde, Avrupa cephesinde öne çıkanlar size ne düşündürtüyor? Yansımaları ne olur? Şimdi özellikle bu Kanada ve Avustralya merkez bankalarının yaptığı faiz artışları ki sürpriz sayılabilecek nitelikte, sayılabilecek değil öyle aslında artışlardı. Hemen arkasından acaba Fed'de de benzer bir patika izlenecek mi soruları tekrar öne çıkmaya başladı. İşte bu enflasyonla mücadele konusunda istenen yere varılamıyor algısı belirginleşmeye başladı. Avrupa cephesinde de teknik resesyon meselesi var. Ama tabii iş gücü istihdam tarafının hala güçlü olduğu vurgusu da bir yandan yapılıyor. Hani ne kadar bir durgunlaşma, ne kadar şiddetli, çok şiddetli olmadığı yorumları da var. Dolayısıyla bu çerçevede beklentilerinizi almak isterim.
Şimdi ben hala FED tarafında bir netleşme olduğunu düşünmüyorum. Yani bu hafta yapılacak toplantıyla ilgili yani 25 baz puan faiz artışı veya pas geçme meselesi var. Ve yine Powell'ın açıklamaları tahmin ediyorum. İşte her toplantıda ekonomik verilere göre değerlendirme yapacağız yönünde olacak aşağı yukarı. Dediğiniz gibi iki tane Merkez Bankası'nın faiz artışı ki biz bunları fiyatlamalar içerisinde de gördük. Yani hem Amerikan 10 yıllıkları 3.80'e doğru yükseldi. Hem dolar endeksinde tekrar 104'lerin üzerini gördük. Ve bu Fed'i tekrar bir faiz artışına gider mi noktasına getirdi. Ben biraz piyasadaki fiyatlamalar üzerinden de gidiyorum. Ama mesela geçen haftaki tarım dışı istihdam verisi sonrası bu haftanın da biraz sakin bir hafta olmasından dolayı bugün gelen mesela işsizlik başvurularında da yani çok aslında normal şartlarda fiyat üzerinde çok böyle agresif bir etkisi olmayacağı düşündüğümüz bir veri olmasına rağmen hemen faizlerin ve dolar endeksinin aşağı gelerek işte parite, altın gibi ürünlerin yukarı gitmesine neden oldu. Yani burada ben ne olursa olsun yani önümüzdeki hafta kısmen piyasa aslında yatay fiyatlamasına bir süre daha devam edecek gibi duruyor. Yani faiz artışı veya pas geçmesinden ziyade önümüzdeki dönem Fed'in algısı, işte o noktasal grafikteki değişimler, üyelerin beklentileri kesinlikle daha net fiyatlanacak gibi gözüküyor. Ama iki Merkez Bankası'nın faiz arttırmasına rağmen 3.7'ye çıkan işsizlik, işte saatlik kazançlardaki azalma, her ne kadar istihdamda biz güçlü bir görüntü görsek de burada Fed'i biraz daha soru işaretine itmeye devam edecek önümüzdeki çarşambaya kadar. Ama ben hala yaz aylarında bu faiz artışlarının biteceğini düşünüyorum. Belki Avrupa en geç faiz noktasını durdurma, faiz artışlarını durdurma noktasına gelebilir. Ama yaz ayları biterken bu faiz artışı Söylemlerinden uzaklaşacak. Çünkü Amerika'da hala resesyon endişesi %62'de ve dediğiniz gibi Avrupa'da bu yavaşlama eğilimini de çok net şeyler üzerinde, veriler üzerinde görüyoruz. Ama bu faiz artışları bittikten sonra enflasyonla mücadele noktasında da aşağı yönlü inme beklenti devam ederken, örnek veriyorum son çeyrekte hiçbir faiz değişikliğine gitmedi FED ama enflasyon da istediği kadar aşağı gelmedi ve durgunluk sinyalleri artmaya devam ediyor. İşte o zaman FED biraz böyle kendi içinde de tartışmalı noktalara gelip faizi indirme veya özellikle piyasaya desteklemek amaçlı veya enflasyonla mücadele amaçlı ne kadar da o son noktada kalma noktasında biraz daha soru işaretlerine maruz kalacak. O açıdan pariteye altına baktığımızda şu an bir geri çekilme olduktan sonra fiyatların daha fazla aşağı gelmediğini görüyoruz. Çünkü burada bu faiz artışlarının da ne kadar olabileceği fiyatlansa da, yani o 25 baz puanlık artış, orada da yavaşlama eğilimi ve yumuşama eğiliminin olacağını düşünüyor piyasa. Borsalarda çok büyük bir sıkıntı yok. Yani orada hala zirvelere yakın, mesela Avrupa'da bakıyoruz bu faiz oranlarına rağmen Amerika'da geri çekilmeler çok sınırlı kalıyor. Ama genel ekonomik görüntünün özellikle faiz artışları ve enflasyon içindeki o sarmaldaki duruşu hala belirsiz.
Evet.
Dolayısıyla çok büyük bir dalgalanma yaz aylarında beklemiyorum. Ama görüntü resesyonla enflasyon ve büyüme arasında gidip geliyor dışarıda. Orada da bütün yaz boyunca biz bu aralıklarda gitgelleri yaşamaya devam edeceğiz gibi gözüküyor. Ama netice itibariyle faiz artışları yaz sonları itibaren dünya genelinde kısmen bitecektir. Tabii bizim bütün bu konuştuğumuz şeyler Türkiye için tekrar bu sefer ters bir döngüde mi olarak biz para politikamızı değiştireceğiz? Onu da herhalde ilk toplantıda 22'sinde göreceğiz diye düşünüyorum.
Yücel Tonguç Erbaş, çok teşekkürler katıldığınız, sorularımızı yanıtladığınız için. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar, sağ olun.
Hoşçakalın.